Entegrasyon, güven ve kimlik sorununun yaşandığı Avrupa Birliği bu hafta sonu Roma'da altmışıncı yıl dönümünü kutluyor. Altı ülkeyle bu yola baş koyan birlik altmış yıl aradan sonra yirmi sekiz üyeye ulaşmıştı ki Brexit ile kan kaybetti. Brexit sadece birlikteki üye sayısının azalmasına neden olmadı, aynı zamanda Avrupa Birliği'nin kuruluş amacının da sorgulanmasına yol açtı.
Europa musi być dziś jedna, niepodzielna i musi być silna siłą wszystkich suwerennych państw narodowych, które ją współtworzą.
Beklenmedik bir noktadan altmışıncı yıl dönümüne gölge düşürecek Brüksel'le Varşova arasında kriz patlak verdi. Polonya Başbakanı Avrupa Birlik kalmalı, bölünmemeli, egemen tüm üye ülkeleri sayesinde güçlü kalmalı.
Tworzenie sztucznych podziałów w naszym gronie, mówienie o różnych prędkościach nie przyniesie oczekiwanych rezultatów. Będzie tylko jeszcze mocniej działać na rozbicie współpracy, a nie na jej pogłębienie.
Birlik çemberimiz içerisinde yapay bölünmelerden bahsederek sadece işbirliğimize zarar veririz. Avrupa'nın bölünmezliğini savunan ve ayrılmak isteyenleri sertçe eleştiren Polonya, kendi vatandaşı Donald Tusk'un yeniden Avrupa Konseyi Başkanlığı'na seçilmesine karşı çıkarak ve devlet başkanlarının konsey toplantılarındaki kararlarını onaylamayarak karmaşık bir çelişki içerisine girdi. Geçtiğimiz yıl on Mart'ta yaşanan bu krizin ardından Brüksel'e kafa tutan Varşova şimdilerde ise Roma Antlaşması'nın nihai beyannamesini imzalamamakla tehdit ediyor. Polonya'yı bu konuda Çek Cumhuriyeti, Slovakya ve Macaristan'dan oluşan Visegrad grubu destekliyor. Varşova'nın bu senaryodaki en büyük korkusu büyüme oranının hızlı bir şekilde artmasını sağlayan Avrupa Birliği'nin mali yardımlarını kaybetmek. Polonya iki bin yedi iki bin on üç yılları arasında A B'den seksen bir milyar euro yardım aldı. iki bin on dört iki bin yirmi yılları arasında seksen iki milyar euro, yani seksen milyar olan kendi milli gelirinden daha fazla yardım aldı. Polonya şimdiye kadar A B bütçesinden en fazla yardım alan İspanya ve Fransa'yı açık arayla geride bıraktı. Polonya'nın iki bin dört iki bin on üç yılları arasında milli geliri iki yüz otuz dört milyar eurodan dört yüz seksen altı milyara yükseldi. Büyüme oranı ise üç nokta beşe tırmanırken işsizlik oranı yüzde onun altına düştü. Birlik kurumları tarafından desteklenen halkın bir kesimi hukuk sistemine ve medyaya hükmeden otoriter yönetime karşı çıkıyor.
The security or geopolitical risk is that we will become again members of this Central Europe as a kind of gray zone between the quote-unquote real Europe and the Russian Empire.
Jeopolitik veya güvenlik açısından en büyük risk yeniden gri bir bölge olarak bilinen Orta Avrupa'nın bir parçası olmamız, yani gerçek Avrupa ile Rusya İmparatorluğu arasında kalmamız.
So we will find ourselves in the position which we tried to escape for the first twenty-five years after the fall of communism.
Brexit'in oylanmasıyla hızlandırılan çok vitesli yapılanmada hayati kararların dışında tutulan Polonya, mali yardımların kesintiye uğramasından endişe ediyor.